Herkese selam. Videonun da başından anlayacağınız gibi bugün Almanya'ya nasıl geldim, Münih Teknik ve DAAD bursları hakkında konuşacağım. Ve en önemlisi, buraya babamın parasıyla mı geldim, zengin miyim? <laughs> Bu soruları cevaplayacağım. Belki buraya gelmek isteyenler için de bir fikir olur. Öncelikle kendimden kısaca bahsetmem gerekirse ben Ezgi, 24 yaşındayım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde peyzaj mimarlığı lisansı bitirdim ve aynı sene master eğitimim için Münih Teknik Üniversitesi'ne geldim. Yine aynı bölümde master yapıyorum. Bu benim Münih'te yaklaşık olarak ikinci senem ve bu dönemde tezimi bitirerek okulu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle YouTube'a daha yeni başladım ama TikTok'ta yaklaşık bir senedir varım. Ve böyle yurt videosu attığımda ya da kendi hayatımı attığımda bana sorulan en çok sorulardan biri: parayı nereden buluyorsun? Babanın parasıyla okuyorsun. Özel yurtta kalıyorsun, özel üniversitede okuyorsun. Bu soruları cevaplamak üzere aslında bu videoyu da çekmek istiyorum. Böyle hızlı hızlı konuşunca nefessiz kalıyorum. Öncelikle neden Almanya? Neden Almanya'yı seçtim? Aslında ben Almanya'yı seçmemde bir sebep yoktu. Yani gerçekten mantıklı bir sebep yoktu benim Almanya'yı seçmemde. Ben tamamen hissime <laughs> güvenerek seçtim diyebilirim. Şöyle bir şey oldu. Ben okul araştırmıyordum. Bir burs araştırıyordum buraya gelmek için. Ve o zamanlarda TEV DAAD işbirliğinde bir burs vardı ve ben bursu kazanacağıma çok inanmıştım. Başvurularımı da ona göre hazırladım ve ben dedim ki sadece Almanya'ya odaklanacağım ve Almanya'ya gideceğim. Yani tek sebebi buydu Almanya'nın. Arkasında mantıklı bir karar yoktu. Neyse, ben o bursu kazanamadım <laughs> bu arada. TEV DAAD işbirliğinde olan bursu kazanamadım. Ondan sonra o sırada da yani ben zaten Almanya'daki okulları araştırmıştım. O yüzden Almanya'dan devam etmek istedim. Benim başvurabileceğim Almancam olmadığı için iki okul vardı. Münih Teknik ve Bauhaus. Başka okullar da vardı ama onları hiç düşünmedim. Berlin'i falan. Sadece iki okula hazırlandım totalde. Bunlar da bir sene önceden gerçekleşiyor. Genel hatlarıyla çizmem de gerekirse Münih Teknik'ten ve Bauhaus'tan kabul aldım ve tercihimi Münih Teknik'ten kullandım. Çünkü Münih Teknik'i daha çok istiyordum. Ki DAAD bursu ne? Münih Teknik'i nasıl kazandım? Birazcık da bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum zaten. Münih Teknik'i nasıl kazandım? Ben zaten Mimarlık Fakültesinden geldiğim için benim portfolyom motivasyon mektubum kadar değerliydi. Motivasyon mektubum ve portfolyom birbiriyle tamamen matchleşiyordu ve okumak istediğim bölümle de alakalıydı. Buna göre araştırmalar yaptım ve portfolyomu da ben buna göre düzenledim. Motivasyon mektubumu da buna göre düzenledim. En önemli şeylerden biri tabii ki de motivasyon mektubu. Motivasyon mektubunda Bence ilk paragrafa böyle gerçekten sizi kazandırabilecek, sizi tercih etmelerini sağlayacak bir paragraf yazmanız gerekiyor. Şöyle bir şey yazmamanız gerekiyor. Merhaba, ben Ezgi. İşte İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okudum. Ortalamam bu gerekmiyor bence. Ben kendi motivasyon mektubumda ilk paragraf cümlem kesinlikle böyle değildi. Kendi alanımla ilgili duyduğum heyecanı anlatan bir şey yazmıştım. Neden bu bölümü seçtiğimi, nasıl ilerlemek istediğimi, benim için ne gibi anlamlar ifade ettiğini yazmıştım. Bence kabul almamdaki en büyük sebeplerden biri buydu. Daha sonra motivasyon mektubunu tabii ki de bildiğiniz gibi hangi stajlar yaptığınızı, işte ortalamanızı, hedeflerinizi, planlarınızı, neden Almanya'yı seçmek istediğinizi, neden Münih Teknik Üniversitesi'ni seçmek istediğinden bahsedebilirsiniz. Bunlar çok mantıklı. Hatta bir tane YouTube kanalı vardı. Şu an tam olarak ismini hatırlamıyorum ama ben de onların motivasyon mektubuna göre yazmıştım. Onlar da Almanya'da bir üniversite okuyorlardı bir çift olarak. Eğer aklıma gelirse aşağıda linke açıklamaya bırakırım. Onlara göre yazmıştım ben de. Daha sonra portfolyom çok önemliydi. Benim portfolyom tam olarak oturmamıştı o zamanlar. Çünkü benim bitirme tezimin olduğu dönemdi. Yani ben bitirme tezimi tam anlamıyla koyamamıştım. Yaklaşık olarak böyle yarısını falan koymuştum. Çünkü okul başvuruları Mayıs ayının sonu gibi bitiyordu ve benim bitirme projem Temmuz başında bitecekti. O yüzden ben bitirmemi koyamamıştım. Dışındaki şeyleri koymuştum ama bu benim için önemli değildi. Dediğim gibi motivasyon mektubum portfolyomla tamamen match oluyordu. Tamamen eşleşiyordu ve dikkat çekici bir portfolyo hazırladığımı düşünüyorum. Diğerlerinden farklı olarak. Tasarımsal anlamında, dil bakımından birbiriyle bir bütün içindeydim. Ben Münih Teknik'le mülakata girdim. Mülakatta da çok basit sorular sorulmuştu. İşte kendini tanıt, portfolyondan bir projeni bize anlatır mısın? Stajda neler öğrendin? Daha sonra hocanın spesifik alanı ile ilgili sorular vardı. İşte bu teoriyi biliyor musun tarzı. Ondan sonra da zaten ben 2 gün sonra ya da yarına hemen cevabını almıştım. Hatta hoca da böyle son 10 dakika feedback veriyordu işte portfolyomla alakalı, mülakatla alakalı. Bana feedback olarak Almanca bilmediğimi söylemişti ve Almanca bilmem gerektiğini söylemişti belli bir noktaya kadar. Çünkü buraya geldiğinizde eğer yabancı öğrenciyseniz lisans derslerinden 30 kredi tamamlamanız gerekiyor ve bazıları bunların Almanca. O yüzden bana bunu söylemişti. Onun dışında çok iyi geçmişti mülakatım. Biraz şüphelerim vardı tabii ki de, böyle şey konuşmuştu hoca, işte başka yere başvurdun mu? Başka bir yerden kabul bekliyor musun tarzında sorular sormuştu. Ben de hiç Bauhaus söylemiştim. O zamanlar Bauhaus'tan kabul almıştım. Yok, sadece size başvurdum ve sonucu bekliyorum demiştim. Bu sayede ben Münih Teknik'e kabul aldım. Bauhaus sürecimden bahsetmem gerekirse de Bauhaus Urban Studies programıydı sanırım.
Yani tam olarak benim istediğim bir alan değildi ama motivasyon mektubumu tamamen ona göre yazmıştım ve portfolyomu ona göre düzenlemiştim. İşte analizler kısmında Urban daha çok olduğu projelerimi seçmiştim. Onları koymuştum. Yani tamamen bölümle alakalı bir portfolyo oluşturmuştum ve bence öyle kazanmamdaki en büyük sebeplerden biri buydu. Ben Bauhaus'ta mülakata girmemiştim. Motivasyon mektubunda bir sayfa filandı. Bir ya da iki sayfaydı. Bu sayede Bauhaus'ta kazanmıştım. Şimdi bir öncesinden bahsetmem gerekiyor. Bunlara başvurma süreçleri de çok önemli arkadaşlar. Uni-Assist'te doğru belge yüklemek, Uni-Assist'i doğru kullanmak. Münih Teknik ve Bauhaus'a başvurmadan önce de aslında sizin yapmanız gereken bir etap daha var. LinkedIn'den ya da Instagram'dan gelen sorulardan biri de not ortalaması önemli mi? Eğer Almanya'ya başvuracaksanız belgelerinizi, not ortalamanızı Uni-Assist denen bir kurum var. Oraya postalamanız gerekiyor. Benim de ortalamam yani şu an çok hatırlamıyorum. Tam da böyle ara dönemdi ya, son notlar girilmiyordu. Okul bitmemişti daha. 3.38 gibi bir şeydi. Neyse, Uni-Assist 2'ye çevirmişti onu. Yani ben eğer mimari fakültesindeyseniz kesinlikle diğer bölümleri bilmiyorum. Portfolyonuzun daha önemli olduğunu düşünüyorum. Not ortalamanıza baktıklarını düşünmüyorum. Not ortalaması nerede etkili? Burs kazanmanızda etkili olduğunu düşünüyorum. Uni-Assist'e de daha önceden başvurmanız gerekiyor ki bu belgeler yetişsin. Onun da yaklaşık olarak 80 euro tarzında bir ücreti vardı sanırım. 55 euro ilk ücret, her okul başına 25 euro muydu, 30 euro muydu? Şu an çok hatırlamıyorum. Hatta yaklaşık 2 ay önce bir yarışmayı kazanmıştım. O yarışmada kazandığım parayı harcayarak üniversitede başvurmuştum. Dipnotu da geçelim. DAAD bursundan bahsetmek istiyorum. Şimdi TEV DAAD işbirliğinde bir burs var. Bir de sadece DAAD mimarlara verilen bir burs var. Sadece mimarlara verilmiyor muhtemelen ama benim bursumun kodu mimarlara verilen burs olarak geçiyor. Belki mühendislerin farklıdır bursları. Şimdi ben TEV DAAD bursunu neden kazanamadım? Bundan bahsedeyim. Ben TEV DAAD bursuna güzel hazırlandım ama benim dönemimde ikinci bir etap daha oluşturulmuştu. Normalde başvuru belgeleri tamamlandıktan sonra eğer seçilirsem mülakata gitmem gerekiyordu. Ama ikinci etapta şöyle bir şey oldu. Google Form doldurmamız gerekiyordu. Belli bir saat verilmişti bize. Bir saat içinde yine aynı motivasyon mektubu tarzında neden Almanya, neden bursa ihtiyacınız var şeklinde sorular vermişlerdi bize. Ve ben o sırada motivasyon mektubuma uygun olmayan, kafa karıştırıcı, işte bursu kazanabilmek için şeyler yazmıştım. İşte akademisyen olmak istiyorum. İşte acaba şey diye düşünmüştüm. Bursu Türkiye'ye dönenlere göre mi verirler yoksa Almanya'da kalmak isteyenlere göre mi verirler? İşte ne alaka bilmiyorum. Akademisyen olmak istiyorum yazmıştım. Dünyanın en saçma şeyi. Öyle bir fikrim de yok şu anda.
Ve ben motivasyon mektubunu biraz karıştırarak yazdım bu süreçte. O yüzden ben eğlendiğimi düşünüyorum. Neyse, iyi oldu. Her şeyde bir hayır vardır. Şimdi sonraki etapta ben aynı zamanda DAAD bursuna başvurmuştum. Sadece mimarlara verilen bir burs, bahsettiğim gibi. DAAD bursunda şöyle bir şey var. Yine aynı şekilde ilerliyor. Motivasyon mektubu, belgeler filan. Bir ileri aşamaya geçerseniz sizden portföylerinizi istiyorlar. Bu şekilde ilerleniyordu. TEV DAAD bursundan farklı olarak da şöyle bir şey var. Aynı imkanlara sahipsiniz ama TEV kısmına borçlu oluyorsunuz. TEV ile DAAD ortaklaşa burs veriyorlar. 10.000 euro veriyorlarsa size 5.000 5.000 veriyorlar. TEV kısmında 5.000'inin yarısını istiyor. Yani 2500 euronuzu sizden geri istiyor eğer Türkiye'ye dönmeyeceksiniz diye biliyorum. Ya da dönünce de istiyor olabilir. Bilmiyorum. Aralarındaki tek fark benim kazandığım bursun karşılıksız bir burs olması ve sadece Alman hükümetinin yönettiği bir burs olması. Onun dışında neredeyse şeyleri aynı. Yardımları olsun, kira yardımı filan. Şimdi DAAD bursu size her ay bir burs veriyor. Bu geçen senelerde 861 euroydu. Şu an artan zamlar, enflasyon yüzünden 938 euroya çıkartıldı. Aynı zamanda ben Münih'te yaşadığım için ve Münih diğer Almanya şehirlerine göre çok pahalı olduğu için aynı zamanda yaşadığım şehre göre kira yardımı alıyorum. Çünkü ben burada özel bir yurtta kalıyorum. Normal yurtlara göre yurdum bir tık daha pahalı olduğu için DAAD kısmı belli bir kısımda bana yardım ediyor. Maksimum 250 euroya kadar verebiliyorlar. Ekstra olarak bu yardımım var. Onun dışında sağlık sigortam ödeniyor. Çalışma hakkım var evet ama şöyle bir şey var. Burs başlamadan önce bir kongreye davet ediyorlar ve bursun gerekliliklerini anlatıyorlar bize. Ve bursun gerekliliklerinden biri gerekmedikçe çalışmayın. Sadece derslerinize odaklayın. Biz bu yardımı size derslerinize odaklanmanız için veriyoruz. Eğer bir yerde çalışmak istiyorsanız kendi bölümünüzle alakalı olmalı gerekiyor ve bu alakayı kanıtlayacak bir şekilde profesörünüzden bir dilekçe almanız gerekiyor. Böyle doldurabileceği, evet bu kesinlikle bizim bölümümüzle alakalı, öğrencinin çalışmasında derslerini etkileyebilecek bir durum yoktur diye bir belge almamız gerekiyor. Aynı zamanda bizden para kesintisi oluyor buna dair. Bu dipnotu da geçeyim. Onun dışında ilk geldiğinizde uçak biletlerinizi karşılıyorlar diye biliyorum. Şu an aklıma yardım konusu gelmiyor. Şöyle bir soru gelebilir. Sana burs yetiyor mu? Eğer kira yardımı olmasaydı tabii ki de yetmezdi. Ama kira yardımı eklendiği için bursum bana yetiyor. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Kıtı kıtına yaşıyorum. Ama şöyle bir bilgi de var. Ben Münih'te yaşıyorum. Münih'in ekstra masrafları var. Burada bir döner 9,5 Euro'dan satılıyorsa başka bir şehirde 6,5-7 Euro'dan satılıyor. Böyle şeyler de var. O yüzden ben kıtı kıtına geçinebiliyorum. Benim için bir sıkıntı yok. Aktivitelerime, konserlerime, dışarı çıkmalara, dışarıda yemek yemelere para ayırabiliyorum. Bu lütfen şey diye düşünmesin. <laughs> Sadece evde yaşıyorum, hiçbir yere çıkmıyorum gibi düşünülmesin. O bakımdan benim için yeterli. Umarım bahsedebileceğim başka da bir şey kalmadı. Eğer sorularınız olursa yorum atabilirsiniz. Üniversitesine nasıl başvuruluyor gibi sorular sormazsanız sevinirim. Çünkü ben de kendim zamanda başvurdum ama değişmiş olabilir. Güncel videolar çok kez YouTube'da çekiliyor. O yüzden sizi yanlış yönlendirmek istemem. Belki bundan sonraki sorular şöyle olabilir. İşte Münih Teknik'te okul ortamı nasıl, sosyal ilişkiler, arkadaşlarım bu konuda dahil olabilir. Hep beraber bir video çekebiliriz, sohbet videosu çekebiliriz. Böyle daha güzel olacağına inanıyorum. Çünkü YouTube'da çok fazla video var bununla dair. Münih Teknik'e başvururken bile adım adım gösteren yabancıların çektiği çok fazla video var. Onlar en azından güncel. Sizin için daha kolay olacaktır. Daha pratik olacaktır. Spesifik sorular olursa çok sevinirim. Yanıtlamayı da çok isterim. O yüzden son olarak da artık YouTube'a arada haftada bir ya da iki kez video atmayı düşünüyorum. O yüzden beni takip edip abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Şu an 6 ay boyunca Münih'te olacağım kesin gibi duruyor. O yüzden bakalım, Münih'i çekmek istiyorum. Münih'i göstermek istiyorum sizlere. Çünkü Münih'le alakalı çok fazla video yok. Umarım hoşunuza gitmiştir video ve beğenmeyi unutmayın diyeceğim. Çünkü galiba burada beğenmek çok önemli. Görüşürüz.